Bu soru sınavın en zor sorusu muydu bilmiyorum ama en az puan toplanan sorusuydu. Cevap sonsuz. Bu denklemin tam sayılarda, hatta pozitifler için mi söylemiştik? Evet, pozitif tam sayılarda sonsuz farklı çözüm üçlüsü var. Ve gelen çözümlerin arasından sadece bir tanesi cevabın sonsuz olduğu tahmini üzerine ilerliyordu. Ona da yalnızca bu tahmini sebebiyle bir puan verebildik. Geriye kalan tüm çözümlere sıfır puan vermek zorunda kaldık. Sorunun çözümüne yönelik bir ilerleme kat edemedikleri için. Çünkü gerçekten sorunun asıl zorluğu bu şekildeki bir denklemin sonsuz farklı çözümünün olabileceğini tahmin etmekte yatıyor. Hani biraz sayılar teorisi birikimi olan insanlar buradan A'nın tek olması gerektiğini görüyor mesela. Neden? Çünkü ünlü Fermat'ın son teoremi var. Fermat bunu ispatlamaya çalışırken şey denklemini incelemiş. Şuradan farklı bir tebeşir rengi alayım. X kare eşittir y üzeri dört artı z üzeri dört denklemini incelemiş. Ve buradan kimileriniz biliyorsunuzdur. Sonsuz iniş yöntemini kullanarak çelişkiyle ispat yapmış. Bu denklemin hiçbir zaman çözümünün olamayacağını göstermiş. O ispatı gösteren bir bağlantıyı açıklamaya koyalım. Şimdi videoyu çok uzatmış olmayalım. Ama demek istediğim mesela A'nın çift olamayacağını, tek olmak zorunda olduğunu hızlı bir şekilde görüyor. Ve tek olduğu durumda da bir şekilde çelişki yaratırım diye düşünerek o yola giriyor. Sıfır puan. Sonsuz olduğunun nasıl tahmin edilebileceği konusunda da yani inanın bana bir fikrim yok. Soruyu Kurşun Göz yazmıştı. Daha doğrusu farklı bir soruyu modifiye etmiştik biz. Ve o soruda da çözüm sayısı sonsuzdu. Bunda da sonsuz olacağını tahmin ederek hareket ettik. <laughs> Bizim motivasyonumuz buydu. Daha önce farklı bir soru görmüş olmamızdı. Ama bir şekilde bunun sonsuz olduğuna inanırsanız şu şekilde bir yol izleyebilirsiniz. Burada izlenecek iki yol var. Sonsuz tane çözüm bulmak istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Belli değişkenler cinsinden A, B ve C ifade edeceksiniz. O değişken hangi tam sayıyı alırsa alsın çalışacak şekilde. Parametrize edeceksiniz yani bu A, B, C değişkenlerini. Bunun için de her zaman çalışacak bir eşitlik yaratmaya çalışacağız. Bu denklemi yeniden ifade ederek. Bunu nasıl yapabiliriz? Sol tarafta büyük ölçüde içine kapanmış çarpımsal bir ifade var. Ama sağ tarafta toplam halinde iki terim var. Ya bu çarpımsal ifadeyi toplanan terimlere ayıracaksınız ya da bu toplanan iki terimi bir araya getirmeye çalışacaksınız. Buradan iki farklı çözüm yolu geliyor. Ama ikisi de aynı sonuca ulaşıyor. Öncelikle a üzeri a'yı bir ayırmaya çalışalım. Ayırmayalı bir ay falan oluyor, bakalım yapabilecek miyim? Burada şunu düşünmek gerekiyor.
Bir üslü sayıyı nasıl iki tane sayının toplamı şeklinde yazabilirim? Çarpımı şeklinde yazmak çok kolay. Üssü çarpanlarına ayırırsınız. Bu şekilde iki tane sayının çarpımı olarak ifade etmiş olursunuz. Ama toplamı olarak nasıl yazabilirsiniz? Burada şunu görmek gerekiyor. A eşittir x artı bir olsun diyelim. Bunun avantajı ne bu şekilde yazmanın? X artı bir üzeri x artı bir sayısını toplanan terimlere ayırabiliyorsunuz. Neden? Çünkü burada x bir tam sayı olduğundan bunu tekrarlı çarpım halinde yazabileceğiniz için aslında bu ifade şu şekilde yeniden ifade edilebiliyor. Ve şimdi burada ayırdığınız ifade çarpmanın dağılma özelliğinin kullanılmasına müsait bir ortam oluşturuyor. Ne yapıyorsunuz? Bunu x çarpı x artı bir üzeri x artı x artı bir üzeri x şeklinde ifade etmiş oluyorsunuz. Ve şu anda bu yine iki tane üslü sayının toplamı şeklinde ifade ediliyor. Artık siz bunu b üzeri dört, şunu c üzeri dört yapmak istiyorsunuz yani aslında. Demek ki bu bir sayının dördüncü kuvveti. X yerine dört k yazarak başlayabiliriz bence. X dört k olsun. Buradan her zaman uygun bir k geleceğini göstermeye çalışacağız. Bunları yerine yazdığımızda ne görüyoruz? dört k çarpı dört k artı bir üzeri dört k'yı yine bir sayının dördüncü kuvveti yapmaya çalıştığımızı görüyoruz. Şimdi zaten burada bir tane dördüncü kuvvet var. Eğer dört k da bir sayının dördüncü kuvveti ise, mesela s üzeri dört olsun, o zaman ispat tamamlanacaktır. E burada s bir çift sayı olsun madem. iki m diyelim. iki m üzeri dört yazalım buraya. on altı m üzeri dört. O zaman k yerine ne yazabilirim? dört m üzeri dört. Şimdi k yerine dört m üzeri dört yazıp şu terimleri yeniden ifade ettiğimde neye ulaşırım? Şimdi <laughs> önce bir x'i çekmek istiyorum. dört k yani x burada on altı m üzeri dört geliyor değil mi? O zaman buraya gelirsek b üzeri dört eşittir. Ne çıkıyor karşımıza? Şöyle biraz kendime yer açayım. on altı m üzeri dört çarpı on altı m üzeri dört artı bir üzeri on altı m üzeri dört. Her iki tarafında dördüncü dereceden kökünü aldığımda şurası iki m gelecek.
Şurayı da eğer üstünü dörde bölersem on altı m üzeri dört artı bir üzeri dört m üzeri dört şeklinde ifade edebileceğim. B'yi bu şekilde parametrize ediyorum. C'yi nasıl parametrize ediyorum? Onu da on altı m üzeri dört artı bir üzeri dört m üzeri dört şeklinde parametrize ediyorum. Ve diyorum ki bu sayıyla bu sayının dördüncü kuvvetlerini alırsam A içinde yalnızca m cinsinden olan ve geçerli bir değer gelecek. Bu değerin geldiğini kontrol etmeyi de bir egzersiz olarak bırakalım. Şimdi çözümün ikinci tarafına geçmek istiyorum. Yani ikinci çözüm yoluna. A üzeri A'yı ayırmak yerine B ile C'yi birleştirmeye çalışsak nasıl bir eşitliğe kavuşurduk? Birleştirme fikrini uygulayacak olduğumuzda da ihtiyaç duyduğumuz şey B üzeri dört ile C üzeri dördü bir şekilde ortak çarpan parantezine alabilmek. Dolayısıyla burada B sayısını C'nin bir katı olarak düşünmek, mesela M C olsun, iyi bir başlangıç noktası. Neden? Çünkü bu durumda sağ tarafı ne olarak ifade etmiş oluyoruz? C üzeri dört parantezinde M üzeri dört artı bir şeklinde ifade etmiş oluyoruz. Şimdi burada hem C sayısı hem de M üzeri dört artı bir sayısı aynı sayının kuvvetleri ise o zaman bu ifadeyi topluca bir üslü sayı olarak ifade etmemizin önü açılacak. Bunun nasıl olabileceğini düşünelim. M üzeri dört artı bir sayısının genel olarak yine bir tam kuvvet olması çok da olası değil. Çünkü zaten m üzeri dördün kendisi bir tam kuvvet. Dolayısıyla C sayısının m üzeri dört artı birin bir kuvveti olduğunu varsayarak hareket etmek işleri kolaylaştırabilir. İlla ki bir çözüm bulmak istiyorsak. C eşittir m üzeri dört artı birin k'nıncı kuvveti olsun mesela. Burada ne yazarız? M üzeri dört parantezinde m üzeri dört artı bir kuvvetinde yani dört k artı bir. O zaman ne olması gerekiyor? Bunun gerçekten a üzeri a formunda ifade edilebilmesi için dört k'nın m üzeri dört olması gerekiyor ve bu eşitlik tanıdık gelmiştir diye düşünüyorum. Burada m bir çift sayı olduğunda yine o çift sayı cinsinden önce k'yı parametrize ediyorsunuz, sonra da b ve c'yi, nihayetinde de a'yı. Aynı denkleme ulaşmış oluyoruz. Şimdi bu gerçekten zor bir soru ve bu soruyu daha da zorlaştıran etkenlerden biri şuradaki kuvveti dört olarak vermiş olmamız. Bu soruyu farklı kuvvetler için de sorabilirdik. Mesela çaldığımızdan bahsetmiştim ya. O çaldığımız kaynakta bu kuvvet dört olarak değil üç olarak verilmişti. Ama o durumda sorunun akla gelen ilk çözümü çok daha farklıydı.
Genel olarak burada dört değil de herhangi bir pozitif tam sayı verildiğinde bu denklemin sonsuz farklı çözümü var. Ve sistemi birebir aynı şekilde uygulayabiliyoruz. Şurada da k değişkenini kullandığım için buraya s diyeyim mesela. Aynı sistemi aynı şekilde uygulayabiliyoruz. Nasıl? Sadece dörtler yerine s yazıyorum. S K artı bir oluyor. Ve sonra görüyoruz ki m sayısını s'e bölünecek şekilde seçtiğim takdirde rahat rahat sonsuz farklı çözüm üretebiliyorum. Burada dört yerine herhangi bir s kuvveti yazıldığı zaman çözüm değişmiyor. Biz de en başta aslında soruyu bu şekilde sormayı düşünmüştük. Ama birisi rahatlıkla s eşittir bir alabilir. S eşittir bir aldığında sonsuz farklı çözüm olduğunu görür. Ve bunun üzerinden tahmin yürütür. Yine biraz şeyi biliyorsa, Gauss'un iki kare toplamı teoremi vardı ya hani. Hangi sayıların iki karenin toplamı şeklinde yazılabileceğini parametrize eden bir teorem var. Onu biliyorsa mesela S eşittir iki durumunda da sonsuz farklı çözüm olduğunu çok rahat görebilir. Ve bu da tüm S'ler için sonsuz farklı çözüm olduğunu tahmin etmesi için çok güzel bir zemin hazırlar. Ve bu çözüme ulaşabilir. Çünkü kendini sonsuz çözüm göstermeye odaklamış. Ama S'in spesifik ve öyle küçük değer bulunamayan bir değeri için soru sorulduğunda çok daha zor hale geliyor. Mesela S eşittir üç için sorsaydık soruyu yine o kadar zor olmayacaktı. Neden? Çünkü bu kadar düşünme gerektirmeyen birazcık daha basit bir sonsuz çözüm üretme mekanizması var. Bu kuvvet üçgen. O çözümü de göstereyim yeri gelmişken. Güzel bir çözüm. Burada B eşittir C varsayımını yapmak soruyu neredeyse bitiriyor. B eşittir C iken ne oluyormuş diye bakmak zaten genellikle kurma sorularında <laughs> kurma sorularında akla gelen bir fikir. Nasıl ifade ediyoruz? iki B üzeri üç formuna dönüşüyor sağ taraf. E şimdi burada B iki üzeri K formunda bir sayı olsaydı ne olurdu diye bakmak lazım. Çünkü başta bir iki çarpanı var. E bakalım ne oluyor bu? iki üzeri üç K artı bir oluyor değil mi? Öyle olması gerek. Şimdi iki üzeri üç K artı bir formundaki bir sayıyı A üzeri A şeklinde yeniden ifade etmek istiyorum. Bunun için neye ihtiyacım var? Hemen bir düşünelim. Bu <laughs>
A'nın ikinin kuvveti olmasına ihtiyaç.
Evet, A bir kere kesinlikle ikinin kuvveti olmalı. A'ya da iki üzeri M diyelim mesela, değil mi? iki üzeri M'ye eşit olsun. iki üzeri M üzeri iki üzeri M.
Bu ne demek? iki üzeri m çarpı iki üzeri m demek. Şimdi buradan gelen eşitlik üç k artı birin m çarpı iki üzeri iki üzeri m'ye eşit olması demek. O zaman eğer ki m çarpı iki üzeri m denktir bir mod üç şeklinde uygun bir m tam sayısı yakalayabilirsem, m tam sayıları diyelim. Yani bu denkliğin güzel bir çözümü varsa o zaman soruyu bitiririm. Şimdi burada m değerleri yalnızca üç modunda değerli olan bir değişken. Fakat iki üzeri m'e baktığımızda üç sayısının fi fonksiyonundaki çıktısı iki olduğundan şuradaki m'in de değerleri yalnızca iki modunda önemli. O yüzden burada m sayısının yalnızca mod altıda alabileceği değerlere baksak, o mod altıdaki değerlerden birinin şunu sağladığını görsek soru bitecek. Mod altıda o değere denk olan bütün m sayıları için burada bir tane çözüm bulmuş olacağız. Ve yanlış hatırlamıyorsam bu da m denktir dört mod altı durumunda sağlanıyordu. Böylece üssün üç olduğu durumda bana biraz daha basit gelen böyle bir çözümle yapmış oluyoruz ve soruyu yine bitirmiş oluyoruz. Yani sorduğumuz soruyla alakası olmayan bambaşka bir şey yaptım şu an. Ama olsun, umarım sizin için faydalı olmuştur.